Arkadaşlar, bugün dünkü söz verdiğim gibi gibi şey çok fazla. Yarın dünkü söz verdiğim gibi video çekiyorum. Ama fazla vaktim yok. Bir de bir nokta iki oynayacağız. Fazla zamanım yok. O yüzden hemen başladık. Ready. Bu bir seviye roket bok gibi. <laughs> Evet. Çok güzel lan. Çok güzel. Vay. Bak şu. Bu da çok güzel. Hayırdır lan kardeşler. Evet arkadaşlar. Devam ediyor. Evet, bu roketi geçen bununla oynamıştım. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Hadi bay bay. Yarın video çekemem çünkü köye gideceğiz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.